Bak kriminal rapim alfabetik otiki bana bak adımı kazı kaza süsü veri babam bam bam hedefin altına gir yine de bana da bakacak adamı al ve git. Alright. Ses yap bunun için reason bol. Bize stres yok denemem hep hip hop. Ve de dilime doladım adını bak keyif bol. Dilime doladım adını bak bu rhyme'deki show. Tek kalıp ona tek başına bu teknik. Tek kelime de bende var bir tek bana denk olabilecek herkesi beklerim bekliyorum ama kimseler gelmez. O kalanı bir kanala atıp akıcı kanadı kırarım asılışı onun hip hop'u yalaması. Bu tarafa geçin akın akın gidip ona bakın ve yine de benden kaçıp ama alamadı ki hazır. Yanına al geride kalma beni bırak bu ritme dal. Gerisi boş eline geçecek olan rahat bir deneme var. Sesini aç hadi ritmi duy tat. Sırada gelene bak ve kuruldu kumpas. Sonu yok bunun atmalı mı bilmem ama disimin yok kusuru. Piyasa bok çukuru gibi çıktı kokusu rapi denemeden alma ki bozma huzuru bitch.
İta, onun adı İta, onun adı İta, onun adı İta. İta, onun adı İta, onun adı İta, onun adı İta.
Adamının adını sakın takılıp akıla kazı bir bakıma rapin adını karalama takın o ki bu dekoro tek olan egoma sunarım onu ve geri gidene derim ki defolu bu rap akımı deli dolu bir bedeli var onun o konu olamaz ama bu rapin dekoru bir de geri kafalı bu geri gidemiyor deli olup ona buna sataşacak adamın ederi yok. Benim adım İta, namı değer hip hop beat'i ver hit al seyri bol flow'umu kap bakalım aç adımı al geride kalanı unut ansızın girerim odana sana umut olur bu kadar rhyme bedava dostum ve ukala olma sen hala olsun. Gelecek sonu ve görecek onu bana bak ezilir flow'un. İta ita merhaba ben geldim işte diskografim 2 GB gel benle piste beni dürbünle izle tribün üzgün bir füze gibiyim benimle yarışa da girilmez ama bir de delirme moruk ters kemirme sana girenle o hızla hadi frenle bana direnme hadi ilerle. Bu rap moruk size ışık yılı kadar ileride ha.
İta, onun adı İta, onun adı İta, onun adı İta. İta, onun adı İta, onun adı İta, onun adı İta.